We don't need no education.
Siz misiniz lan gecenin bu saatte getirdikleri karakola ha? Koskoca karakolda bir tek siz varsınız lan. Ha bir de sigara yakıyor, şuna bak. Adın ne lan senin?
Tamam.
Teoman ne lan? Başka isim mi bulamadın? Anam baban kim senin? Komiserim şunlar nedir? Anlamadım gecenin bu vakti.
Abi dur, dur abi ya dur.
Öğrenci misin, pezevenk misin lan?
Abi ne pezevengi abi ya dur ya.
Konuş lan.
Abi dur ya dur anlatacağım dur. Bir şey yapmadık biz.
Kimle geldin?
Ne demek lan bir şey yapmayın? Ne demek lan bir şey yapmayın?
Abi dur dur bir şey yapmadık ya dur.
Lan aileniz sizi okuyun diye gönderiyor, siz buralara kadar.
Abi okuyoruz zaten biz abi ya dur ya.
Lan iki tane kızın hırsına geçmişsin.
Abi ne alırsa be abi.
Senin gibi ne bilirim ben. Bu saatte bana içer.
Abi dur ya.
Senin adın ne lan?
Tamam dedim ya abi.
Lan iki kere de sorarım, beş kere de sorarım lan. Pislik herif. Ya komiserim ya.
Sen nerede sigara içmiyorsun lan?
Yasak mı abi?
Babanın odası lan burası.
Abi içiyor işte.
İçiyor ya.
Ne var?
Erdem komiserim ben bilirim böyle yerlerini. Geçen sene hatırlıyor musun bunun gibi iki tane piç geldi bize. Geldiler. Bunları döve döve sokakta bulduk biz. Sonra bunlar gecenin bir vakti hale gelmiş bizim alt kademedeki Mehmet komiseri dayanmış. Bunun gibiydi o, bunun gibi ya. 18'lerin oğlum.
Abi ne oldu? Bir şey yapmadık biz abi ya.
Lan bizim... Komiserim bunları ne yapalım biliyor musun? Ben söyleyeyim bunları götüne copu sokacak. Korkuyor musun lan? Korkuyor musun?
Yok abi ne korkmuyorum ya. Niye korkayım? Bir şey yapmadık biz abi.
Oğlum seni var ya, sikimden tavana asarım. 3 gün bekletirim orada. Anladın mı?
Abi arkadaşımız gelmiş eğlenmiş. Ne var Allah Allah eğlenemez miyiz ya?
Ne var yani
Ha?
Düşündünüz mü lan?
Abi anlatıyorum ya bir şey yapmadık abi biz ya. Eğleniyorduk.
Koçum bak, suçunu itiraf.
Abi hani ne suçu söyle ne yapmışsın söyle abi ya.
Düşünün.
Hadi kapat, kapat.
Lan daha ne yapmışsınız bak.
Hadi
Abi
Gaz. 18 yaşında kızı alıp tecavüz.
abi kime ne
Lafımı kesme lan. Eve girmişsiniz. Bir evi yapmadığınız kalmış.
Abi ev bizim abi bir şey yapmıyorduk biz.
Peki o suratındaki ne lan? Ha?
Ne var suratımda abi?
Oğlum. Bak koçum. Seni var ya. Senin kafanı patlatırım. Şu masanın karşısına geçer kebabımı yerim. Lan sen beni ne belledin lan?
Ulan bak bak. Senin yaşına analar.
Ne var abi ya? Ben ne yaptım ya? Lan arkadaşımız bizim onlar.
Açma lan, açma bağırma.
Arkadaşımız bizim. Arkadaşımız onlar bizim arkadaşımız. Eve geldiler, konuştuk, eğlendik.
Arkadaşını sen niye koruyorsun?
Ne var?
Arkadaşını, arkadaşını.
Arkadaşım abi.
Arkadaş arkadaşı satmaz.
Arkadaşım.
Kötü yola sevk etmez, arkasından konuşmaz.
Satmaz. Satsın kimi satmış abi? Kim kimi satmış? Kim arkasından konuşmuş?
Ulan pezevenk sen.
Abi bırak şunu ya.
Ama arkadaşın, en yakın arkadaşın burada duruyor. Ne yapıyor? Ha? Burada duruyor, bir şey yapabiliyor mu?
Ne yaptık abi? Ne korkuyorsun bak?
Yüzüne bak. Yüzüne bak.
Ne yaptık biz?
Yüzüne bak. Dur abi dur çek. Bir şey yapmadım da vurma abi ya.
Ne? Abi
Deli olacağım. Lan her gün ben sizin gibilerle uğraşmak zorunda mıyım lan? Ha? Her gün uğraşmak zorunda mıyım lan ben sizin gibilerle?
Abi biz onlardan değiliz abi ya.
Konuşma lan, cevap verme bana.
Abi cevap vermiyorum abi ya.
suçumuz ne bizim ya? Suçumuz ne? Suçumuz ne bizim? Ha?
Tipini sen verdin. Ha? Çıkabilecek misin buradan? Ha? Çıkabilecek misin?
Ben de seni tutayım severim.
Abi.
2 saat oldu lan. 2 saattir buradasınız lan.
Abi 2 saattir anlatıyorum anlamıyorsun ki.
Bak. Seninle pazarlık yapalım.
Abi dur ya, dur ya.
Seninle pazarlık yapalım. Şimdi benim kim olduğunu herhalde öğrenmişsindir. Ya sen?
Ya ne konuşuyorsun? Yapıştır suratına 2 tane ya.
Seninle pazarlık yapalım. Sen bana her şeyi söyle. Ben de senin içeride götünü kurtarayım. Sana yapabileceğim en büyük iyilik budur. Şurada 3 dakika delikanlılık yap. İçeride 3 sene karılık yapmaktan kurtarayım seni. Bak koç.
Bir erkeklik yaptım dedin. Buraya geldin. Anam avradım olsun, 40 karılık yaparsın, buradan çıkamazsın.
Abi niye öyle diyorsun? Bir şey yapmadık diyorum ya. Hep aynı şeyleri söylüyorsun. Biz ne yaptık?
Sana bir daha sorma hakkını vermeyeceğim.
Abi. Abi iki bira içtik, yaptığına bak ya. Bir şey yapmadık.
Sana bir daha sorma hakkını vermeyeceğim.
Abi bağırma tamam ya.
Olay saatinde neredeydin?
Abi evdeydik diyorum ya.
Lan yalan söyleme.
Abi bak anlamıyorsun. Abi dur tamam.
Görüyor musun? Aynada tipini görüyor musun ulan? Ne hale gelmişsin? Yaşın 18, 46 yaşındaki adama benziyorsun.
Abi ne var abi?
Sen bak, şu gözlerine bak. Gözlerine bak lan! Pislik herifler. Ananız babanız sizi okula öğrenin diye gönderiyor. Ne yapıyorsunuz? Yapıştır komiserim, yapıştır. Yapıştır, bunlar adam olmayacak.
Abi, abi dur ya.
Dur abi ya dur.
Vur bir tane daha, vur bir tane daha. Belki aklına başka gelir.
Abi bir şey yapmadık diyorum hep aynı şey.
Konuş lan, konuş lan. Var ya. Senin kafanı yapıştırırım lan böyle.
Abi tamam ya.
Bak lan kimin abisiymiş burada? Sen abi yok.
Lan sen burayı...
Abi bak kız arkadaşımızdı diyorum ya.
Lan sen burayı... Lan sen bizi kandırdın, o çocuklar mı belledin ha?
Ne çocuğu satmadık ne çocuğu abi ne diyorsun ya?
E komiserim bunlar masum o zaman.
Ya bunlar o zaman tertemiz çocuk, at başından çıkma süt gibi.
Abi diyorum bir şey yapmadık diyorum. 2 saattir boşuna.
Ben sana bir şey yaptım diyor muyum koçum?
Abi bir saattir.
Hayır bir şey yapıp yapmadığını sen söyleyeceksin. Ben senin ne yaptığını bilmiyorum ki.
Abi arkadaşım da diyorum sen sattı diyorsun.
Bak.
Ne satması abi ya?
Oğlum. Güzel çocuk bak. Yakışıklı bir şeysin. O yüzüne, şu güzel yüzüne kaldır bakalım bak bana bak.
Abi dur abi ya.
Bir şey olsun ister misin?
Kaldır lan kafanı.
Ha?
Bak arkadaşın işte bak, en yakın arkadaşın görüyor.
Hadi bu zaten ya daha iyiymiş. Şuna bak. Ulan var ya senin tipini beğenmedim. Oğlum bak ben sana bir şey yapmıyorum.
Abi tamam görüyorum ama bak ben de söylüyorum anlatıyorum abi bir saattir ya.
Güzel güzel konuşuyoruz değil mi burada bak ne güzel hani abi kardeş gibiyiz.
Öyleyiz abi.
Değil mi?
Kaldır lan kafanı.
Abi kardeş gibiyiz. Hani bak ben seni sevdim aslında.
Abi çok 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 bağırıyorum abi bir şey yapmadık diyorum ben sana ya.
Tamam bak ben seni korkutmak istemiyorum.
Ya korkma değil.
Ama istediğin zaman öyle bir korkuturum ki.
Korkma değil abi. Abi dur abi ya dur bir. Dur. Dur tamam. Abi ben bir şey yapmadım. Neyi anlatayım? Söylemiyorsunuz ki ya. Gasp diyorsun. Ne gasp abi ya?
Yaşın kaç?
20.
Nerede yaşıyordun sen bundan önce?
Evet. İstanbul abi.
İstanbul neresi lan?
Kadıköy.
Lan sen o zirzopların, şerefsizlerin olduğu yerde nasıl yaşadın lan kaç yıl ha? Çok temiz bir çocuk musun sen ha? Nasıl yaşadın?
Abi ben zaten temizim abi ya.
Lan temizsin de senin gecenin bir vakti buraya niye getiriyorlar lan karşıma? Niye getiriyorlar lan?
Bilmiyorum abi, komşu söylemiş abi.
He yani sen haklısın, sen doğru diyorsun, biz haksızız öyle mi? Çık, çık.
Tamam gel.
All in all, it's just another brick in the wall. All in all, you're just another brick in the wall.